Şimdi bakalım sırada kim var?
Selahattin İnal'ın Hüzzam makamındaki bir şarkısı var. yüz üç numarayla yarışan Birol söyleyecek. Sesinde şarkısı aşkın figan olup gidiyor. Bahara ermedi mevsim, hazan olup gidiyor.
Yazık, yazık ki şu ömrüm ziyan olup gidiyor. Ah, yazık, yazık ki şu ömrüm ziyan olup gidiyor.
Tebrikler Birol. Hemen yanıma alayım. Çok teşekkürler, sağ olun. Hemen jüri üyelerimize dönüyorum. Bakalım neler söyleyecekler. Hiçbir jüri üyesi bize bakmıyor. Acaba ne söyleyeceksiniz?
Ben. Peki ben? Ee, Birol çok güzel şarkı söylüyor. Ben Birol'dan Türk sanat müziği dinlemekten özel keyif alıyorum. Hele e, kelimelerin sonunda yor varsa o, ona öyle başka bir şey bir türlü söylüyor. Nasılsa o, nasıl çıkıyor bile, evet, o yorları çok keyifli söylüyor.
Yor gidiyor değil mi? Yorlar. Kendine has.
Evet, kendine has böyle bir tarzı var.
Teşekkür ederim, sağ olun.
O yorlu bir şey çok hoş geliyor ondan. Niye bilmiyorum. Nasıl, ne yapıyorsun da öyle oluyor? <laughs>
Yor, yor de bakayım bir.
Yor.
Nasıl?
Bak, gel bak burada.
Trakyalılar öyle mi söyler yoru? Sen şimdi uyduruyorsun. Sen çıkıp şimdi burada figan olup gidiyor desen aynı yor çıkmaz. O onun kendine has tarzı. Bir tek böyle durma. Niye öyle duruyorsun hep? Kendini kaybediyorsun şarkı söylerken hep böyle duruyorsun.
Name yaparken özellikle o hazırlandığı anda bir eğilme var, ondan sonra bir de çıkıyor böyle.
Name evet, hep böyle. Hep böyle duruyorsun.
Bak, o sen de farkındasındır herhalde değil mi? Ama niye o da o hoş durmuyor, ya kötü durmuyor aslında ya.
Böyle ama hep böyle duruyor. Sahne ayaktayken yani dikilirken de böyle dikiliyor.
He, dik dur.
Ama on.
Armağan Çağlayan'dan on geldi bile.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ebru Hanım, siz devam etmek ister misiniz?
Tabii ki devam edelim. Senin çok güzel okuduğunu zaten biliyoruz.
Çok teşekkür ederim Ebru Hanım, sağ olun.
on bir Orhan Bey'in. Efendim. Şimdi berhudar ol Orhan Bey'in. on bir Orhan Bey'in. Bir dakika. Olmaz. Ee, fevkaladenin fevkinde Bülent Hanım'ın. Lezzetli benim, evet. Sadece lezzetli benim. Ze- <laughs> Sası senin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sası. Çok lezzetliydi. Hakikaten seyrederken de çok beğeniyorum. Dinlerken de çok beğeniyorum. Ufak tefek problemler var mıdır? Vardır. Ufak tefek problemler vardır. Ama onlar göz görülmemeli artık senin gibi elemanda. O kadarı kadı kızında da olur diye düşünüyorum. Ben de size on veriyorum efendim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
on da Ebru Gündeş'ten geldi. Bakalım Bülent Hanım ve Orhan Bey neler söyleyecekler. <laughs>
Birol, Birol tabii ki çok iyi bir yorumcu. Zaman zaman genel olarak bazı detonelere rastladık. Yalnız Birol'da değil. Ben ses duyumuyla ilgili falan diye düşünürken yanlışlıklar da olabilirdi. Ama genelde ne olursa olsun temeli sağlam olduğu için Birol sağlam. Ayrıca şu anda okumuş olduğu bu eser Hüzzam makamı. Hüzzam makamında baskılar son derece önemlidir. Karar sesi, yani si üzeri konuşursak, yalnız yorumcuda değil, ses yorumcusunda değil, sazlarda bile çok önemlidir baskılar. Karar sesi bir koma mı, bir buçuk koma mı? Yani düşünülür. İrhamı bassak diye yahut da bir koma mı bassak diye düşünülür. Si üzeri konuşursak e, işte bu si bir komayı tam vermek lazım. Yalnız senin değil, sazlarla bütünleşmiş olman lazım. Tabii ki si, do, re, mi bemol, acaba tam mi bemol mü yoksa biraz daha pes mi falan ya fa diyez biraz daha mı dik? Böyle bir şeyi var Hüzzam makamının. Zevk e, çok e, kolay olmayan baskı meseleleri var.
Çok oynak.
Bu baskı meseleleri eğer genel bir uyum olmadığı zaman ortaya ahenksizlik çıkabilir. Ama hem sazda hem sözde de olabilir. Bu hüzzama çok dikkat etmek lazım. Birçok makamlara da dikkat etmek lazım. Zaman zaman detone diye tanımladığımız sesler belki bu baskılardan kaynaklanabilir. Belki detone değildir de baskı tercihleri farklı olduğu için öyle duyulmuş olabilir. Bunu müzisyen olan arkadaşlarımız gayet iyi bilirler. Zaten Birol da bilir. Ama ben şuna inanıyorum ki Birol iyi bir yorumcu. Yani bu şarkıyı gereği gibi çok iyi bir şekilde yorumlar her zaman. Burası da bir sınav yeri olduğuna göre heyecanı da olur ama genelde bunu tam anlamıyla yorumlayacak bir özelliğe sahip olduğu için ben de ona iyi not vermek istiyorum tabii ki.
Yani on da Orhan
Yani ben de on vermek istiyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Gencebay'dan geldi. Bülent Hanım.
Bu eser, eseri nereden geçtiniz?
Siz Popstar Alaturka yarışmasında okumuşsunuz. İnternette görüntüleri vardı. Ben de sizden o meyandaki numaralar da size aitti.
Evet, çünkü o meyandaki lare, onu ancak yalnız ben yaparım. Bana ait bir e, tarzdır. E, efendim? Evet. E, şimdi bu eser çok e, aleme olmuş bir eser. Çok sevilen bir eserdir. E, Allah rahmet eylesin Salahattin İnal Üstad'ın Kemani. Bütün eserleri namütenahi, değil mi efendim? Fevkaladenin fevkinde ruhlu, lirik, e, akıcı, çok çok güzeldir. Ama bu da bir başka bir alemdir. Ben o eseri okurken hep öyle orada o efeyi yaparım. Onun için e, sordum e, efendim. Şimdi eser tabii icrası fevkalade, çok güzel. Yalnız e, enstrümanlarla bazı e, anlaşamadığınız noktalar oldu. O da neden? E, sizinle alakası yok. O kadar alışılmış, alemi olmuş bir eser ki notaya sabit kalınmaksızın bir icra yapıldı. Ee, ve tabii ki orada içlerinden gelen sahne gibi e, edayla sizinki biraz e, çatışmış olabilir. Mi efendim? Ne dersiniz?
Demin e, evet, aynen demin de ben bunu ifade etmek için baskı tercihleri olabilir, farklılıklar olabilir.
Evet. Onun için de aradaki farklılıklarmış gibi doğdu gibi ama detone değildi.
Yanlışlık yok, baskı fark. Evet, detone gibi duyabilir insan.
E, farklılıklar oluşmuştu. O sahne kaldırır. Neler yaparız sahnede? E, e, tozunu attırırız ama tabii burada insan böyle e, beş kulak dinliyor, altı kulak dinliyor. Neyse efendim e, bu şekilde yorum yapanlar da ekranları başında söyleyenler de olmuştur ama e, söylediğim gibi bu bu şekilde size e, ait bir e, detone falan yoktu. E, ben e, duymadım. E, aradaki e, uyumsuzluk olabilir ama gönülleri onu icra etmek istemiştir sahne gibi. Onun için farklılıklar belki olmuş olabilir biraz. Tabii ki on veriyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
on da Bülent Ersoy'dan geldi. Yine çok çok yüksek bir puan. Toplam kırk puan. Gecenin ikinci kırk puanı. Birol'cum, aday numaranı söylemek ister misin kameraya?
Aday numaram yüz üç. Tüm Türkiye'nin ve yurt dışında bulunan gurbetçilerimizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum.
Bir de bir şey öğrenmek istiyorum Sayın Erkır.
Hayırlara vesile olmasını dinliyorum.
Müsaade eder misiniz efendim?
Estağfurullah, buyurun.
Teşekkür ederim nezaketinize.
E, sesinizde e, bir e, rahatsızlık var mı bugün? Yok. O inerken o heyecandan mı biraz böyle sanki o tam şeyi ver,
Nefes problemi oluyor ilk böyle bir heyecan. Yani adrenalin yükselmesi falan diyorlar herhalde ona.
değil mi? Onda bir, çünkü ikinci dönüşten sonra açıldınız gibi.
Yani.
Ben de şeyi merak ediyorum.
Hatta Sayın Hoca e, ile okurken sahnede biz hiç orayı dönmeyiz. Ya şarkı dedim herhalde kısa olduğu için hoca dönmek ihtiyacını mı hissetti? Ya da oradaki sizin e, hani çok fazla böyle sanki yapışamamış halinizi hissetti. O ikinci dönüşte daha bir vurgulu olsun diye onların tabii kendi e, artık duygularıdır. Meleke kesbettikleri için ama çok da iyi etti döndüğüne. İkincide en azından böyle yakaladınız.
O sizin sadece sizin yaptığınız Efe'yi yapabildi mi? Ben onu merak ediyorum.
Orayı yaptı. Yaptı.
Sağ olun efendim.
Sizinki gibi oldu yani.
E yaptı, yaptı canım, yaptı tabii. Yaptı.
Acizane yapmaya çalıştım.
Estağfurullah, estağfurullah.
Birol'un aday numarası yüz üç efendim.
Aday numaram yüz üç.
Hı.
Buradan ben Malkaralı hemşerime ve hemşerilerime ve Yaman Peynirciliğe çok teşekkür ediyorum.
Aa, hayır işte marka
Sağ olun.
O bitmeyen geceler hep bir an olup gidiyor.
yok. Marka yok. Marka yok.
Ah, o bitmeyen geceler hep bir an olup gidiyor. Bu nereden? Nereden? E, ver bakalım bana. Dügah. Alaturka Dügah. Siz bu çocuk pes mi okuyor? Ha. Ver bakalım dügah. Si, do, re, si, la, sol, la, si. Buyurun meyan verin efendim. Gelsin!
Süper.
Ağzınıza sağlık Bülent Hanım, harika.
Oh.
Çok teşekkür ederiz.
O kadar yorgunum ki. Ee, teşekkür ederim. Cuma e, Antalya'daydım, Kemer'de. Oradan sabaha karşı efendim e, Kıbrıs'a geçtim. Hanımefendiyle beraber.
Ben de Antalya'daydım.
Siz de aynı.
Antalya'dan Kıbrıs'a geçtim. Sonra siz kaçta geldiniz sabah? Ben beş uçağıyla geldim.
Siz sabah beş uçağıyla gelmişsiniz. Ben de dokuz uçağıyla.
Uyku muyku hak getire tabii.
Hayır hiç tabii.
Ya ben uyudum.
Tavanlarla böyle <laughs> uyuyamadım. E, efendim e, çok tabii e, yorulduk üst üste üst üste ve bu kadar yol.
Ama şimdi içinizden geldi.
E şimdi böyle bir içimden geldi işte.
Harika oldu. Harika. Bir büyük alkış daha Diva'ya.
İyi ki geldi içinizden.
Sadece bir dakika sonra yeniden beraberiz. Bir dakika.